Kıymetli müzikseverler, değerli takipçilerimiz, herkese selamlarımızı ve saygılarımızı iletiyoruz. Hepiniz bildiği üzere Şerif Kayran Prodüksiyon YouTube sayfası üzerinden söyleşi programları çekiyoruz. Ee, programımızın ismini hepiniz biliyorsunuz zaten. Yıldızlarla Muhabbet. Yıldızlarla Muhabbet adlı programımızın bu haftaki, daha doğrusu bu bölümdeki konuğu iki bin on dokuzda güzel bir çıkış yapan ve birlikte çalışmakta gurur duyduğum değerli sanatçı arkadaşım, dostum, kardeşim Arif Ceylan. Arif'im hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Nasıl gidiyor Arif'im çalışmaların?
Vallahi yoğun bir şekilde gidiyor, güzel gidiyor. Ee, iki bin on dokuzda Bana Kara Diyen Dilber, Bu Aşkta Zararım Var adlı güzel bir albüm yaptık.
Evet.
Güzel, e, içimize sine sine repertuarımızı da güzel bir şekilde seçtik. Altyapısı da olağanüstü. E, ilk e, klibimiz Bana Kara Diyen Dilber.
Evet.
O klibi de gittik. Ta memleketimiz Harran'da çektik.
Helal olsun. Bu arada Harranlısın.
Urfa Harran ilçesinde, evet.
Ne güzel doğduğun topraklarda da gidip klip yaptın.
İşte o konsepti yakaladık yani orada çok güzel, tabii ki, tabii ki çok güzel.
İlgi nasıldı sana orada? Halkın ilgisi nasıl?
Bir de orada halkımız birebir tanıyoruz yani öyle sanatçı olduğum için değil.
İşte ondan bahsediyorum.
Olmadan önce de öyle tanışıyoruz. Hepsi dostlarımız, akrabalarımız, arkadaşlarımız, yani iç içeyiz. İşte ondan sonra da e, Bu Aşkta Zararım Var klibi çektik.
Tabii ki.
Bu da dünyanın diyebilirim her yerinden Instagram'dan hikayelerine paylaşıp bana gönderiyorlar yani.
E, çok güzel tepkiler.
Yemin ederim şok oluyorum ya.
Şimdi bir sanatçının şey, şuna benziyor yani bir ekiyorsun ya.
Evet.
Ektiğini bir şekilde bittiğini görüyorsun. Ha demek güzel bir şey ekmişsin.
Yani demek ki güzel bir şeyler yapılınca insanlar benimsiyor. Yani güzel şeyler olunca kalite yapmak lazım.
Kesinlikle.
Güzel şey yapmak lazım. Doğru şey yapmak lazım.
Doğru.
Önemli olan o.
Bir de Allah vergisi senin çok güzel bir sesin var.
Eyvallah, sağ olun. Allah işte icra etmeye çalışıyoruz.
Yani güzel bir güzel bir lezzet vermiş Rabbim sana.
Eyvallah.
Ee, mesela birçok sanatçı arkadaşlarımız var. Tenör bu. Özellikle yani e, tenör derken de deli canlar. Şimdi böyle bağıran sesler mesela İbrahim abi gibi işte örnek verebilirim.
Evet.
Burhan Çaçan gibi, işte Mahsun Kırmızıgül gibi, Özcan Deniz gibi. Hani hep yukarıda duyduğumuz, yukarıda tınlayan seslerden lezzetli dediğimiz yani bağırdığı zaman seni rahatsız etmeyen, bağırmasını istediğin sanatçılar aslında.
Evet, evet, evet. Tenor. Evet, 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 evet.
Arif Ceylan da bunlardan bir tanesi.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Ben ayrıca kardeşimle de çalışmaktan gerçekten gurur duydum ve onur duydum. Güzel bir çalışma oldu.
Ben de onur duydum.
Kimle çalıştık?
Ee, Kenan İlgen hocamla çalıştık son albümümüzde.
Büyük usta.
Büyük bir usta. Hakikaten e, Kenan hocam e, sanatçının psikolojisinden iyi anlayan ve onun o gün onu e, Motive eden, güzel okumasını sağlayan, moralin de olmasa sana moral verip yani adapte eden bir hocamız.
Evet.
Gerçekten bu işin hakkını helaliyle veren bir hocamız. Ona da hürmetlerimizi sunuyoruz.
Demek ki kalite tesadüf değildir.
E tabii ki.
Kimse bir yere geliyorsa böyle ezbere Toto'dan çıkar gibi gelmiyor.
Aynen öyle. Yani bütün bütün hocalara saygımız sonsuz.
Demek ki bir emek vererek geliyor.
Herkes emekçi.
Kesinlikle.
Herkes kendi dalında güzel.
Kesinlikle. Mutlaka mutlaka mutlaka
Ama bir sanatçının elbet bir hocadan böyle feyz aldığı vardır.
feyz alması lazım.
Evet. Tabii.
Okumalar özellikle çok önemli.
Evet.
Arif'im, e, müziğe ne zaman başladın?
Müziğe on altı on yedi senedir tam olarak başlamışım yani.
Başlamış durumdasın yani.
Evet. Ya zaten müziğe ben zaten okul yıllarından beri hep müziğin içindeyim.
Söylüyordun. İlk okuduğun türküyü hatırlıyor musun? Mesela bu benim mesela ilk başladığım zaman ne okuyordun mesela?
He, bu şey, bu parçaya. Kahvayı kaynatırlar havar yarim, güzeli oynatırlar vay vay. Vay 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 vay, şen olsun bağlamanın teller vay vay. Şen olsun meclisimin teller. Öyle bir şarkıyla ben okul yıllarında iyi hatırlıyorum. O zaman sesim keşfedildi. Ben de yatılı okulda okuyorum. O yatılı okulun da şeyi var.
Hı hı.
Büyük e, hoparlörü var diye hatırlıyorum. Bir hoparlör böyle.
Evet.
Bakıyorum ders aralarında okul müdürü çağırıyor. O çocuk gelsin. Ya ilkokul dönemlerinde.
Evet. Kardeşime peçete de vereyim bu arada.
Teşekkür ederim.
Güzel.
Hava, hava sıcak olduğundan dolayı e, bir de karşımızda sıcak bir insan var.
Aynen aynen.
Şerif Kayran.
<laughs> Bu güzeldi, güzeldi.
Ondan dolayı yansıyor.
Urfa isotu. <laughs>
Tabii. Tabii. E şimdi oradan başladı.
Eyvallah.
Baktım kurtuluş yok.
Evet.
Her teneffüslerde gidiyorum. E, ilk okuduğum parça da buydu. Ve bütün okul duyardı. Okul idare hoparlörü vardı.
Evet.
Şunu bir belediyenin anons yaptığı bir hoparlör var ya hani büyük şehirde.
Evet.
O, o böyle yani öyle öyle hatırlıyorum ve oradan başladı artık sesimiz keşfedildi.
Peki o zaman da ideallerin var mıydı? Yani ben arkadaş herkes mesela çocuklara sorarlar okulda. Ne olmak istersiniz? Biri der ki ben öğretmen olmak isterim, doktor olmak isterim. Sana sordukları zaman ne olmak isterdin dediğinden cevabın neydi?
Yani okul o evet tabii. Yani benim inan e, içimde hep bu meslek vardı.
Değil mi? Sanatçı olacağım.
Seviyorum bu mesleği. Ben severek yaptım bu mesleği.
Allah belki de bir ses de vermiş Rabbim.
Şimdi herkes sevdiği mesleği yapsın.
Yapmalı.
Bir de kendi önce mutlu olsun yaptığı meslekten. Acaba ben bu meslekte mutlu muyum?
Bravo. Çok önemli.
Kendi mutluysa dinleyici de mutludur. Bu çok önemli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kendini yargılasın. Acaba ben bunu mesleği yapıyorum. Ben doğru yolda mıyım? Bir düşünsün ondan sonra bence. Ama ben e, Yani kendime göre hakikaten bu işi tam yüzde yüz yapmıyorum ama iyi yapmaya çalıştığıma inanıyorum.
Kesinlikle.
Daha da güzel yapmaya çalışacağız. Çünkü müziğin sonu yok.
Tabii bir derya.
Tabii müzik bunu, bugün böyle yaparsın, yarın daha da güzel yapmaya çalışırsın.
Sanat bir derya. Doğru, doğru, doğru.
Öbür gün dersin ki ya ben dün bunu yaptım, keşke daha güzel böyle yaparsın. Yani her şeyi iyisine yapmaya çalışıyorsun zaman geçtikçe. Ve daha yoğurmaya, yani yoğruldukça güzel oluyor.
Ne güzel. E tabii tabii. Peki kaç albümün var?
Üç.
Üç albüm var.
Evet.
Destek gördün tabii ki.
Üç albüm var ama albümün dışı, albümün dışında da iki tane ayrı şarkım var yani.
Senin için
Tek şarkılar.
daha önce yap, tek şarkılık yaptığın yaptıklarım vardı.
Tabii tek şarkılar klip çekildi. Tabii ki, tabii ki, tabii.
Destek filan var mıydı sana?
İlk albümde e, bana, sen de biliyorsun, benim destekçim Sayın Dayım Uğur İsa Ceylan.
Evet. Evet, selam olsun burada.
Selam olsun ona da, onun soyadını taşıyorum.
Ne güzel.
Benim soyadım Arslan'dır normalde.
Evet. Arif Arslan.
Ama İsa dayı dedi ki benim yeğenimsin. Soyadın Ceylan. Baktık Arif Ceylan daha uyuyor.
Daha güzel ama.
Ve Arif Ceylan diye ben çok Arif Ceylan olduğunda da mutluyum yani şu an. Ona da e, selam olsun Uğur İsa Ceylan dayıma da hürmetler olsun, ellerinden öpüyorum. İlk albümü o yaptı.
Evet.
Anla ki sen benim aşkımsın diye. O da güzel bir şarkımızdı.
Biliyorum. O da güzel şarkıydı. Evet, güzeldi.
Çok güzel e, kitlelere ulaştı, dinlenildi.
Biliyorum, hatırlıyorum şarkıyı. Evet, biliyorum.
E tabi aradan birkaç sene geçti. yedi sekiz sene geçti. İkinci albümü yaptım. Of Allah'ım of.
Evet. Evet, o da güzeldi.
Ondan da gene bir altı yedi sene geçti. En son e, şey yaptık ondan sonra.
Bu ağaçta zararım var.
E, Senden Bir Cacık Olmaz diye bir eser.
<laughs> Sen de bize esprili yani.
O da ben he. Yani he, biraz can sıkıntısından ama güzeldi yani, seviliyor.
Makara filan evet.
Ben mesela sahnede onda sahnede hep onu istiyorlar. Bu şarkıyı oku. Güzel bir şarkı. Ona da klip çektik.
Evet.
Sonra Çoban Ali'den bir eser aldık. Ee, Urfa yıkılsın diye. Ona da gittik, Urfa'da klip çektik.
Evet.
Ee, Çoban Ali abime de buradan hürmetlerimi sunuyorum.
<laughs> Eyvallah, selam olsun Çoban Ali.
Selam olsun. Ve en sonda işte e, bu aşkta zararım var. Bana kara diyen Dilber.
Evet. Bu ağaçta zararım var.
iki bin on dokuz yılının albümü diyebilirim yani.
Kesinlikle. Şimdi öyle bir tesadüf oldu ki ben böyle YouTube kanallarını gezerken bir baktım ki ya bana İbrahim abi iki bin on dokuz resmini gördüm. İbrahim Tatlıses abimizin. Buradan selam olsun abimize, Büyük Usta'ya.
Evet, selam olsun İmparator abimize.
Resmini gördüm. Ben de dinledim yani meraktan. Yani bastım. Abi ben bu sound'u tanıyorum dedim yani.
Evet.
Sonra Şan girdi. Şan girince baktım. Ya İbrahim Tatlıses yazılmış ama bu bizim Arif Ceylan.
Yani bizim yaptığımız iş.
Bizim yaptığımız iş. Tabii ki ben gurur duydum. Çünkü neden? Hem kardeşim adına gurur duydum. Hem de o projenin bir parçası olarak da kendimle. Ha bak ben bu arkadaşım benim hani dersin ki mesela. E, bir arkadaşım bir yerlere gelir.
iki üç arkadaş bir yerdesiniz. Ya bu benim arkadaşımdır biliyor musunuz dersin. Hatta ben ne yaptım? Onu ben iki üç tane arkadaşıma da aynı anda attım. Bakın dedim ne kadar güzel bir yaklaştırma. Yani bu güzel bir yakıştırma.
Yani yakıştırmışlar sağ olsunlar.
Çünkü evet, e, İbrahim abinin sesi zaten yorumu tartışılamaz.
Tartışılmaz. Tabii ki. Tabii.
Hepimiz onun birer öğrencileri bile değiliz yani.
Aynen.
İşin açıkçası olamayız da.
Aynen. Evet. Evet.
Bunlar çünkü çok iyi işler, çok iyi.
Feyz aldığımız, dinlediğimiz büyük bir ses yani.
Kesinlikle. Büyük ustalar bunlar.
Evet.
E, Arif'imin de e, orada fanların sevip de yakıştırdığı, inanır mısın? Songül Karlı e, hanımefendiyle birlikteydik, değerli sanatçıyla. Durun dedi, ben size dedi İbrahim abinin bir şarkısını, yeni bir şarkısını dinleteceğim dedi. İbrahim abi şarkı yapmadı ki dedim. Aç dedi. Neyse açtık abi. İbrahim Tatlıses iki bin on dokuz bu aşta zararım var. Dedim hayır abi aç. Bir baktım bizim Arif.
Evet.
Dedim bak Songül Hanım dedim, bu bizim Arif Ceylan dedim. Aynen de senin klibini izlettim ona. Ben dedi üç aydır dedi. Songül Karlı bu. Hemen hemen nereden bakarsan bir yirmi tane albüme sahip. Ve bu ülkede starlardan bir tanesi.
Yani kulağa ayırt edemedi.
Ben ben üç aydır dedi İbrahim Tatlıses dinliyor ve dinletiyorum. Ee, demek ki senin de nasibin buradaymış Arif'im.
Çünkü ben YouTube'da hep okuyorum mesela.
Buradaymış. Evet.
Ee, senin için de hakikaten olağanüstü yani takdirler var. Tebrik ederiz Şerif Kayran'ı.
Evet.
Böyle bir sesi tekrar bizlerle buluşturdu falan filan.
Değeri böyle bir... Tabii tabii tabii. Biraz okur musun?
Başta zararım var, benim ne günahım var. Bitirdin helalin var, muradına erdin mi? Başta zararım var, benim ne günahım var. Bitirdin helalin var, muradına erdin mi? Ah, muradına erdin mi?
Bravo.
Bu arada e, bu şarkı, şarkının da mimarları var ama.
Tabii. Tabii ki onları unutmamak lazım.
Doğan Nurlu, Esat Nurlu kardeşlere sonsuz hürmetlerimizi sunuyoruz.
Selam olsun. Evet güzel. Çok güzel yapmışlar. Güzel şarkılar yapıyorlar.
E, bu şarkıyı biz aldığımızda Arif abi dedi güzel bir şarkı var tam senlik dedi. Onu bir dinle falan falan. İşte demoyu böyle dinleyince tabi bunu Kenan Hoca da süsledi bak.
Evet evet. Güzel güzel yakalamışlar.
Allah var.
Tabii Kenan abi de yaptı. Tabii.
Bu meyan kısımlarını kendisi ilave etti.
Tabii tabii tabii.
Sonra şarkı kısaydı. Tekrar aradık Doğan'ı.
Dedi ki Doğan'ın bu şarkı biraz kısa, buna biraz sözler ilave et.
Evet, güzel.
Seni sevmekten başka neydi benim günahım? Bunlar sonradan çıktı. Tabii önce yoktu.
Oo, güzel olmuş. Oo, güzel. Kenan abinin de yaratıcılık tarafı.
Tabii, tabii.
Şey yönetmenliğin e, yaratıcılık tarafı bir şekilde.
İşte.
Önemli yani.
Yani şimdi bu şarkıda yüzde, yüzde elli de Kenan İlgen'in emeği.
Emeği var tabii. Mesela işte ustalıktan bahsedince bir an önce, çünkü şimdi herkes bir şekilde al şarkıyı getirirsin önüne koyarsın.
E, tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Olur o resmi alır çizer ama önemli olan, a burada güzel bir resim var ama ben bu resmin yanına ne hangi resmi koyabilirim de daha büyük bir resim, daha geniş bir resim görebiliriz.
İşte. İşte şarkı bir maden. Biz de madeni işledik.
Kesinlikle. Helal olsun.
Önemli olan o. Şimdi madeni işlemek önemli.
Önce Kenan abiye helal olsun.
Aynen.
Böyle bir şeyi keşfedip e, bir şekilde bütün parçaları bütünleştirdiği için kardeşlerime helal olsun, Nurlu ailesine böyle bir eseri sana layık buldukları için sana da helal olsun.
Evet. Aynen. Tabii ki, tabii ki.
Sen de güzel bir şekilde yorumlayıp da halkımıza da helal olsun bu esere sahip çıktıkları için.
Çok teşekkür ederiz. Yani bu eser hakikaten şimdi ben de bazen diyorum ki acaba hani var ya öyle benim arkadaşlarım benim işletiyor hani moral açısından.
Evet.
Baktım Dubai'den Arap üyesiyle şarkı geliyor ülkelerden.
Evet.
Yemin ederim ya Hollanda'dan, Almanya, geç Almanya'da dostlarımız var ama yani bilmediğim şahıslar yani Amerika'dan oradan buradan ya nasıl bir şey bu dedim Allah yarabbim.
E, güzel bir şey işte bu, demek yavaş yavaş olur.
Gerçekten
Şimdi senin e, zeminin zaten sağlam. Allah verirse güzel bir sesin var. E, geldiğin yöre de çok önemli kültürel bir zenginliğe sahip. Urfa'dan geliyorsun usta.
e tabii biz Urfa'da e, çok değerli ustaları dinledik. Onların yanında böyle
Bir de araya girdim. Harran tarihte dünya üzerindeki ilk üniversitedir.
üniversitesi olan, medeniyet beşiği olan bir, evet.
Ve ilk notanın, ilk müziğin bir şekilde icra edildiği, e, zannedersem Hamparsum diye bir Ermeni e, asıllı bir adamın ilk kaleme aldığı, yani notayı ilk Hamparsum notası diye, hani e, bir yanlışlık olmasın, benim bildiğim tabii ki bu.
Evet.
Çünkü bir defa bizim geldiğimiz yöre, geldiğimiz bölge çok ciddi anlamda bir zenginlik. Sen o zenginliğin içinde bir parçasın Arif abi.
Ya işte e, ne mutlu bize de öyle bir e, memleketin evladıyız. Bütün memleketler bizim.
İbrahim abiye gittin mi?
İbrahim abi tabii ki her gittiğimde uğruyorum. İbrahim abi ben, benim tabi hediye ettim ve dinliyor, dinliyor bak.
Kaseti hediye ettin mi ona? Dedin mi? Değil mi?
Tabii tabii tabii.
Ha.
O dinledi, hep de dinliyor, arabasında dinliyor.
Bir şey dedin mi peki, böyle sosyal medyada bir şey yazdı mı, çizdi mi?
E tabii, tabii ki, tabii ki.
Seninle ilgili.
Şimdi ben, şimdi ben e, bu şarkı YouTube'a atılmış, İbrahim Tatlıses okumuş diye.
Ne dedi mesela sosyal medyada? Hı?
E kendisi de e, onu arayan arayana. Ya İbrahim abi sen şarkı yapmışsın, en yakın dostları.
Evet. Evet.
Hiçbir insan dostuna haber eder. Sen gitmişsin okumuşsun, bizim de haberimiz yok falan filan.
Evet, evet, evet.
O da şok olmuş.
Eyvallah.
Ya yok okumadım.
Evet.
Arayan arayana falan filan. Ondan sonra En son zaten Instagram sayfasında paylaştı.
Hı hı.
Ben e, bu tabii ki paylaştı da, klibi de paylaştı.
Yazdı. O ne güzel.
E, bu şarkıyı okuyan e, Arif Ceylan'dır. Bu da klibidir.
Ne güzel.
Ben okumadım. Okuyan kardeşim Arif Ceylan'dır diye orada bir paylaşım yaptı.
Helal olsun. O da kendine yakışan şey yapmış İbrahim abi.
Tabii ellerinden öperiz onun.
Aynı şekilde.
Allah ona sağlık, sıhhat, uzun ömür versin.
Amin. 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 Bunlar önemli değerlerimiz.
Tabii ki. Ya feyz aldım. Mesela ben İbrahim abiyi yani severek dinledim.
Kesinlikle.
Mesela ben bir şarkıyı okuduğum zaman yani İbrahim abi nasıl okur bunu diye. Kendim de böyle yani hani onun tavrı.
Dünyasına giriyorsun.
Tabii yani nasıl okur acaba? Mesela diyelim ki İbrahim Tatlıses şu şarkıyı okuduğu zaman nasıl okur? O psikolojiyle okumaya çalışıyorum yani.
Güzel.
E hep onu dinledim ben. Yani küçüklüğümden beri onu dinlemişim.
Peki gençlere tavsiye nedir mesela?
Ya gençlere tavsiyemiz, gençlere tavsiyemiz,
Mesela örnek veriyorum. Yani Arif Ceylan olmak isteyen arkadaşlarımız vardır mutlaka. Şu anda e, onlu yaşlar, on beşli yaşlar senin gibi mesela attığım bir tane türküyü çocukken ezberleyip "Aa ben müzik yapacağım, ben sanatçı olacağım" diyen genç kardeşlerimize tavsiyelerin nelerdir bu konuda?
gençlere önce tavsiyemiz bir hayat, hayatın zorlukları, hayat, hayat bir dersi olsun, hayat dersi olsun, hayat dersi almadan olmaz bu işler. Bu işler zor, meşakkatli işler. Çok dikenli yoldur bu. Ben sesim güzel, hadi albüm yapayım, hemen Türkiye beni tanısın, star olayım, öyle bir şey yok zaten. Öyle bir şey olduğun zaman zaten sunidir, gidersin ama emin adımlarla. Bir kere önce gençlerden ricamız kendi sesinin iyi olduğuna önce kendi inansın.
Bravo.
Evet, kendim inanıyorum, kendim tatmin ediyorum. Ben şarkı okuduğum zaman kendim motive oluyorum dediği zaman o zaman iş ciddiye biner. Ama e, kandırılmasın mesela atıyorum. Hepimiz bu işin içindeyiz. Hiç ses de yok, bir şey de yok. Okuduğu zaman ay filan kişinin sonu geldi.
<laughs> Olmaz.
Yani
Başlarken bitme.
parayı alana kadar. Yani şimdi bir kere e, işin mutfağına gelsin.
Evet.
Yemek yiyeceğin zaman güzel bir açıdan yemek ye.
Doğru yerlere gitsinler.
Doğru yerlere gitsin.
Eğitim alsınlar.
Parçalanmasın, eğitim alsın.
Gelirken tabandan gelirken iyi, iyi eğitilsin.
Tabandan tabii ki eğitilsin. Yani e, emin adımlarla gelsin.
Bravo.
Yoğrula yoğrula gelsin.
Aynen.
Kendinden emin olarak gelsin.
Aynen.
Yoksa e, hayal kırıklığına uğrar.
Kesinlikle. Umutları da söner.
Psikolojileri bozulur. Yazık olur yani.
Geldiği gibi geri döner.
Yani temennimiz bu.
Hüsran bir şekilde.
Çünkü biz, ben bunları yaşamışım, yaşadığım için anlatıyorum. Yaşayarak bir şeyi anla, anlarsın, yaşayarak.
Helal olsun. Doğru.
E sen de bu işin çekirdekten gelmesin. Ezile ezile, büzüle büzüle.
Bak.
İnsan ezilmeden, büzülmeden zaten bir yere gelemez.
Kesinlikle. Bir şey gelemez, mümkün değil.
Yani ama çok mu?
Peki Arif'im, e, ilerideki hedefleri nedir? Arif Ceylan ileride Neler yapmak istiyor? Kafasında neler var? Yeni projeler, e, neler?
Ya şimdi ileriki halkımız bizi bu işe layık gördüğü müddetçe biz bu işte varız yani. Hani bu bir hani hizmet yarışı gibidir yani. Müzik de öyle.
Evet. Evet.
Yani dinleyicilerin olduğu müddetçe sen müziği de icra etmeye devam edersin.
Evet.
Ama müzik halk senden bıkar, tıkandığın yerde zaten kendin bitersin yani. Yani bu halka bağlı bir şey.
Aynen öyle.
Halkın teveccühü olduğu müddetçe, bize destek verdiği müddetçe biz bu işte emek sarf etmeye daha devam edeceğiz.
Evet. Güzel.
Allah bize uzun ömür verdiği müddetçe, nefes verdiği müddetçe.
Amin. Helal olsun.
Budur yani şimdi gerçek olan bu.
Doğru. Öncelikle etki tepki meselesidir.
Tabii ki.
Sen sen neyi halka ne kadar güzel sunarsan halk da o kadar güzel cevabını alır.
Yani. Yani şimdi mesela bizim şarkılarımız YouTube'a atılıyor.
Sana cevap.
E birkaç kişi YouTube'da eğer yorum yaparsa ya sen bu işi bırak daha sendeki bu iş değil, biz onu artık e, dinlemek zorundayız.
Değil mi?
Çünkü dinleyicilerimize tabii on kişiden dokuz kişi değil, on dokuz, on kişiden altı kişi de dese yine bırakalım bu işi.
on kişiden dokuz kişisi sana bunu diyor ki yapma diyorsa, değil mi?
Çok önemli çünkü insan haddini bilmesi lazım.
Evet. Kesinlikle.
Ha bir şey yaparsın, çok mükemmel yaparsın bir yere kadar. Ondan sonra sen artık düşüşe geçersin. O bir süreçtir bu. Başkaları gelir.
Evet.
Yani A'dan sonra B gelir, B'den sonra C gelir. A'dan Z'ye kadar harfler var. Onun için e, dediğim gibi halkın e, sadece bana değil bütün sanatçı arkadaşlara destek verdiği müddetçe bütün sanatçı arkadaşlar bu işi yapmaya gayret edeceklerdir.
Doğru.
Çünkü bu dışarıdan göründüğü gibi iş değil hakikaten. Yani zor bir iş. Hep maddi hem manevi.
Rabbim bir defa onlara bir defa e, her şeyden önce e, iyi bir şans versin.
Amin, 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 amin.
İyi bir nasip versin. Fakat nereye gittiklerini bir bilsinler. Hani nere ben kapasitem ne? Kapasitelerini bir çözsünler. Öğrensinler, onu idrak etsinler. Ve iyi eğitilsinler. Benim de tavsiyem o. İyi eğitim. Her şeyden önce. Gerek sosyal, gerek kültürel, gerekse yaptığı mesleki eğitimle ilgili eğitimle çok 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 önemli.
Eğitim de önemli.
Ve her şeyin temelinde bir şekilde eğitim var. Arif Ceylan'ın uzun havaları meşhur. Bu arada sosyal medya yıkılıyor. Herkes paylaşan paylaşana. Bir uzun havada biz dinlemek istiyoruz baba be.
Ama şu an e, ortam öyle uzun hava nasıl söyleyeyim yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Burada okursa var ya adalarda ses gelir. Bak derler ki vay bizim Arif okuyor.
Ama gündüz müzik yasak olduğu için mekanlara ceza kesilmesin.
Yok yok. Yok, sıkıntı olmaz baba. <laughs> Ceza kesilmez.
Şimdi evet.
Şey vardı Arif'im, sizde orada da var mıydı? Mesela köyde okurlardı.
Evet.
Mesela bizim orada mesela dengbeşki derler. L L E E E E E E diye başlar.
He.
Karşı köyden derler ki ya bu filan kesin filan dengbejin sesidir. Sizde hiç böyle oldu mu mesela?
İşte de işte
Sen okudun mesela bu filan yerde dedim bu Arif'in sesidir. Hiç böyle bir deneme yaptın mı?
Karşıköy'den gelince de diyor ya, ya diyor de bekleyin daha niye erken geldiniz, daha lolosu var.
Evet. <laughs> Evet. <laughs> Hiç Arif'in böyle bir deneme yaptın mı?
E tabii ki şimdi e, mesela
Yani ben burada okursam öbür köyden ses gelir.
Öyle bir şey yaptın.
Yani buradan okursan karşı köye.
<laughs> Karşı köyden ses geldi mi hiç? <laughs> Karşı köy dedi bir ne var?
Tabii.
<laughs>
Ya hayırdır bu saatte?
Bizi ne rahatsız etti kardeş?
La baba saat iki olmuş yatır.
<laughs> Ya de bırak baba yatağın.
Hmm.
E bir tane oku hele bize hadi.
Baba yatmıyor.
Oralara bir git bakayım hele bir harana git.
Ee, ne okuyayım mesela? Bir sürü uzun hava var.
Çok, çok.
Yani mesela.
Canı ne istiyorsan. O gün bir okudu güzel diyor. Instagram'da bir şey okumuş diyor, hoş diyor.
Ha. Ah! Yar yolda, yar yolda ben kalmışam kardeş, yar yolda. El alem, el alem gittim menzil oldu. Ay, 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 ay. Ben, ben kalmışam kardeş, yar yolda.
Helal olsun. <laughs> Sazımız yok ama güzel.
Bu doğal tabii.
Bu doğal, en güzeli doğaldır, doğaldır.
Evet.
Öncelikle Arif'im bize vakit ayırdığın için, bizi bu Yıldızlarla Muhabbet adlı programda değerli zamanlarını bize ayırdığın için hem bizi izleyenler adına hem kendi adıma çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Tabii ki e, hani bir yerde yemek yersin, o yemek sana şifa getirir.
Eyvallah.
Bir örnek vermeye çalıştım. Yani bu Şerif Kayran prodüksiyonda bizim albümün çıkması bize de bir öyle e, uğur getirdi.
Evet, çünkü ben Arif'im hayatta bir bakış açım vardır. Kalbimi doğru tutarım. Yani bu çok önemli bir şifredir belki bizi takip edenler için de, bizi örnek alan arkadaşlar için de özellikle. Bir şey yaparken buramı doğru tutarım. Bana gelen arkadaşıma kalbimden ne geçiyorsa. Çünkü neden? Onun bir yere gelmesi için, olması için manevi elimden gelen ne varsa, tabii maddi de elim gücüm neye yetiyorsa onu yapmaya gayret ederim. Ama bir defa manevi olmayan hiçbir şey maddeyi doğurmaz.
E tabii ki maneviyat de önemli. Tabii.
En önemli kısım manevidir. Yani gönül birlikteliğidir.
Evet.
Diyor ki iki kişi, Rab diyor ki iki insan birbirinden razıysa Üçüncüsü ben şahidim size diyor.
Allah diyor ki birbirinize merhamet edin ki ben de size merhamet edeyim.
Bitti.
Yani.
Rahman ve Rahim olan Rabbimin ismi.
Evet.
O yüzden kardeşimin başarısı daim olsun. Ben eminim ki Arif Ceylan uzun yıllar e, yaşadık, yaşarsak Rabbim ömür verirse bize sağlıklı bir ömür her şeyden önce göreceğiz.
Amin, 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 amin.
Arif Ceylan'ı daha çok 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 güzel eserleriyle ülkemizin insanları doyacak, dinleyecek, alkışlamaya devam edecek. Tekrar çok teşekkür ederim Arif.
Ben teşekkür ediyorum. Ee, başta dediğimiz gibi e, şu an e, buradan bizi izleyen bütün müzik severlere, herkese sonsuz hürmetlerimizi, saygılarımızı, sevgilerimizi iletiyoruz.
Evet. Bir dahaki evet, tekrar teşekkür ediyorum.
Herkese Allah'a emanet ediyoruz.
Bir dahaki programda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın ve bizde kalın.